Zehra'yı ne yerken yakaladım ben biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın sepetine ne koymuş ya. Zehra ne yiyorsun? Ne yiyorsun sen? Bu ne? Bu ne? Ay inanmıyorum. Sepetine koymuş bir de bisikletine koymuş yiyor ya.
Kadıkaya.
Kaydıraktan kayalım. Sen boş ver yemek yemeyi. Hadi gel. Koş. İn, bisiklet sürmeyi biliyor musun sen? Sür bakayım bir görelim. Koş. Ha biz tamam kaydırağa gidiyoruz. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ben de seninle koşuyorum. Zehra neredeymiş? Bakayım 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 nerede? Bakayım. Ay. Ay göremiyorum Zehra'yı, göremiyorum. Bakın şimdi oradan tırmanacak. Buradan tırmanıyor. Nerede bu kız? Zehra neredesin? Aha gözüktü. Geldi buradaymış. Hoş geldin. Hadi kay bakalım görelim. <gasps> Ne yapıyorsun Zehra? İnanmıyorum. Bu nasıl bir kaymak? Nasıl kaydın sen öyle? Neden öyle kaydın? He? <laughs> Ama öyle kayarsan düşersin. Saklambaç mı oynuyoruz? Tamam o zaman yum. Ben saklanıyorum. Koşun arkadaşlar saklanalım. Zehra yumuyor, hemen saklanalım. Saklandım. Oldu Zehra. Ay ay koş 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 koş. Sobe sobe sobe. Bir daha mı yumuyorsun? Ben yumayım. Sen saklan hadi. Ben yumacağım şimdi. Zehra saklanmaya gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5 oldu mu? Zehra oldu mu? Zehra oldu mu?
Oldu mu?
Hemen bulmaya çalışalım Zehra'yı. Bakalım kaydırakta yok. Buraya bakalım, buradan tırmanmış olabilir mi? Burada da yok. Bu kaydırağa bakalım, burada da yok. Salıncaklara bakalım bir. Salıncaklarda da yok. Aha buradaymış Zehra. Ben sobeleyeceğim seni. Hayır hayır ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim.
Ne kadar?
Ben sobeledim. Sobe.
Ne kadar?
Tamam hadi çık. Yukarı mı çıkacaksın buradan? Evet. Hadi çık bakalım. Ay ay düşeceğim. Düşersin ama oradan. Düşersen ne yapacağız? <gasps> Düşersen ağlarsın. Oradan çıkılmaz.
Merdivenden çık istersen.
Hayır.
Evet hadi gel merdivenden.
Aşağıda beni.
Tamam gel salıncağa bin hadi. Ben seni salıncağa bindireyim. Gel koş. Koş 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 salıncağa bin, salıncağa bin. Bin bakalım tek başına binebiliyor musun? Hadi. Dön arkanı. Zehra ile salıncağa bindik. Çok güzel. Bunu mu sallayayım bir de ben? Boş salıncağı mı sallayalım? Bir de salıncağı salla diyor bana bunu. Aa, boş salıncak da sallanıyor. Zehra da sallanıyor. Çok güzel. Hop. Hoppa. Uçuyor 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 Zehra. Uçtu uçtu uçtu. Oley. Nerede bu kız? Ay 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 bana vuruyordu az daha. Ay ay ay. Ay ay. Hoppa. Geldim arkana. Bakayım neredesin? <laughs> Ay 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 buradaymış. Ay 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 ay.
Yani uçuyorsan
Zehra uçuyor. Zehra uçuyor. Bakın Zehra uçuyor. Zehra uçuyor. Salıncaktan iniyoruz biz. Nereye gidelim? İn bakalım Zehra. İn bakayım neredesin? Bak şunu aç. Aç bunu. Hadi hoppa yap. Hoppa yap.
burada.
Hoppa yap sen. Hoppa.
Da.
Koş bisikletine.
Burada.
Nerede?
Burada.
Koş. Koş hadi. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Bisikletine bisikletine bisikletine. Bir sür bakayım nasıl sürüyorsun şu bisikleti ya? Ben bilmiyorum bisiklet sürmeyi, biliyor musunuz arkadaşlar? Zehra biliyor ama bin bakalım hadi. Nasıl süreceksin?
Bak burada.
Kornası var. Pedalına basacak şimdi. Hadi bakalım sür. Gitmiyor mu? Sür. Sür hadi. Gitmiyor mu Zehra? Aa, kumda gitmiyor galiba. Ha, ne diyorsun? Kumda gitmiyor mu? Anahtarını çevir belki gider. Bakayım nerede anahtarı? Çevirdin mi? Anahtarını çevir belki gider. Heh, çalıştır. Hadi git bakalım. Gider gider hadi. Sür. Hadi bas bas pedalına pedalına bas. İttir kendini. Hadi. Hadi oh bak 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 nasıl gidiyor bak bak bak. <laughs> Bak şuraya gel sür. Orası kum ya gitmiyor. Buraya gel buraya. Getir bisikletini. Şimdi burada sürmeyi deneyeceğiz. Zehra sürebilecek mi? Sür Zehra. Bakın sürebiliyor. Oley gel gel gel.
<laughs> Gel. Sürebiliyorsun işte burada. Takıldın mı? Tamam gel hadi. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel. <laughs> Ama pedallarınla gelmek zorundasın. Pedalına bas onlara. Evet öyle. Hadi sür buraya doğru. Bak işte öyle. Hadi gel. Evet. Bak öyle değil. Teker şeyine bassana Zehra. Pedalına bas da sür. Hadi. Tamam kornasına basıyoruz. Bip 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 bip. Bip bip. Ne oldu? Çalıştı mı? Çabuk sür bakalım. Sür sür sür. Hadi bekliyorum. Ay olmadı mı gene ya? Bozulmuş galiba. Biz bunu tamire götürelim. Tamir ettirmeye götürelim. Bozulmuş. Bisikletim bozulmuş Zehra. Hadi arkadaşlar biz gidiyoruz tamirhaneye. Bisikletini tamir edeceğiz Zehra'nın. Görüşürüz.
Kapatama.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.